Brawl Stars oyunu oynuyoruz. Ne bilmiyorum artık. Ben de herkes gibi yükledim. 136 kupa olduk. Nasıl oynadığımı da bilmiyorum. Bu oyunu hiç sevmedim açıkçası. Bir video çekelim bakalım nasıl dedim. Lütfen abi oyunu bilenler yorumlara bana anlatabilir mi? Ben bilmiyorum. Bunun adı ne? Jolt'tu. Ben gördüğümde Jolt yazıyordu abi. Neyse bunu beğenirseniz daha çok like böyle video gelmesi teşekkür ederim. PUBG'yi büyük izlenmiş. Ve Brawl Stars deneyelim dedi. Nasıl bir oyunmuş diye. Birini vurdum ha. Herkes bu oyunu oynuyordu. Ben de bir deneyelim nasıl bir dedim. Oo. O birini daha vurdum. Kaç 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 kaç. Hayır öleceğim. Kaç hayır. Tamam bizim takım elmaslardan 3 tane toplamış. Oo 9 oldu. Şu adam sayesinde topladık. Abi biri mi izliyor bizi abi? Yukarıdaki şey ne demek? İzleyici mi? Clash Royale'de izleyici demek. Abi izleyici mi demek? O ne demek? Clash Royale'de izleyici demekti. Burada ne demek bilmiyorum abi. Hadi oyunda bir şey mi? Ve böyle biz kazandık. Sizin için kazandık. Bir elde oynuyorum. 8 kupa. Aa 7 rütbeyi de olmuşum arkadaşlar. 144 mü? 150'de ne verecekti? Bu ne lan? Ben bu adamı istiyorum abi. Bir videoda onun bir evde oynayalım abi. Daha 2 dakika olmuş. Herkes bu oyunu oynuyor. Ben de dedim bu oyunu oynamadım. Ama bu arada artık her gün video gelebilir. Belki de ben de birini bilmiyorum ama atmaya çalışıyorum. Böyle 3 gün çift yaptım. Üçüncü şöyle. Aa, öyle dışarıdan ses kötü, kusura bakmayın. Hadi şunu vur. Vur şunu. Çekil lan, ben seni vurmayacağım. Ben bunu vuracağım. Vuramadık. Neyse böyle kaybedersek üzülmeyin. Çünkü ha böyle lütfen bunu lütfen bana yorumlardan yazsın nasıl oynanıyor birlikte arkadaşlar video çekebiliriz bilmiyorum ama bilmiyorum çünkü abi ben oynamayı. Şu küçük adamın peşinden gideyim. Nereye gitti lan bu küçük adam? Var sorunu çıktı abi. Olmaz, internetim gidecek abi, kusura bakmayın. İnternetim yavaş abi, oynayamıyorum.
Zaten ses gelirse kusura bakmayın. O ses fazla internet ne böyle, ne yaptınız interneti? Hem abi diyorum da ya. İnternet abi yavaş oynayamıyorum. Ne çok da. Ne oluyor abi, hiçbir şey olmuyor. İnternet çok yavaş. Şuraya saklanacağım. Ne oldu? Kim düşürdü elmasları? Bir an şaşırdım, elmasları yazandı. Takımda elmasları şöyle şuna bakalım. Ölmeyin oğlum hadi. Lütfen ölmeyin. Hadi elmas topladım. Mike'ın de verdi. Ve kazandık. Bu iki elde sizin için kazandım arkadaşlar. Lütfen daha fazla böyle video gelmek için like atın ve abone olun arkadaşlar.